12 yaşındaki bir çocukla okulda arkadaşları kendi kontrolünde olmayan bir şey yüzünden dalga geçip duruyordu. Yeni Zelanda'nın Christchurch şehrinde yaşıyordu ama arkadaşlarından gördüğü zorbalık yüzünden her gün okula gidip gelmek onun için çok zor bir iş haline gelmişti. Neden kontrolünde olmayan bir şey yüzünden onunla dalga geçiyorlar diye kendini sorgulayıp duruyordu. Dişlek olduğu için okuldakiler sürekli onunla dalga geçiyordu. Diş yapısı yüzünden ağzını tam kapayamıyordu. Bu durum ayrıca onun konuşmasını da etkiliyordu. Bir diş doktoruna gidip gerekli yardımı mı aldı, yoksa kendisiyle dalga geçen zorbalara dersini verdi mi? Hadi bu acıklı hikayenin sonunu öğrenelim. Her ne kadar bir dişçiye gidip dişlerine tel taktırmak çoğu kişiye göre en mantıklı çözümdü. Bu sayede artık onunla dalga geçmeyi bırakırlar ve rahat bir hayata kavuşurdu ama gerçek hayat bu kadar basit değildir. Ailesi böyle bir diş tedavisini karşılayacak kadar zengin değildi ve bedava tedavi görme şartlarını da sağlamıyorlardı. Diş tedavileri oldukça pahalı olduğu için bu durum tedavinin imkansız olduğu anlamına geliyordu. 2011'de Christchurch'ü sarsan deprem nedeniyle ailesi büyük zarara uğramıştı. Bu deprem pek çok aileyi etkiledi ve ailelerin birikimlerini kaybetmelerine sebep oldu. Babası gündelik iş yapıyordu ve daha ailesine bir araba alacak parası bile yoktu. Bu yüzden de dişini tedavi ettirmek minik Evan'a gerçek dışı bir rüya gibi geliyordu. Evan'ın yaşamı oldukça zordu ve okulda uğradığı zorbalık onu çok bunaltmıştı. Birkaç haber kanalına da dişinden nefret ettiğini ve aptalca göründüğünü söylemişti. Normal bir çenede dişe ağız 2 derecelik açıya sahiptir. Ama Evan'ın çenesinde dişle ağızlar arasında 12 derece vardı. Dahası üst dişi ile alt dişi arasında 2 santimetre aralık vardı. Mahalledeki herkes bu çocuğun zorlu hayatından haberdardı ve onlardan birisi de Phil'di. Phil, Kanal 3'teki Campbell Live programına katılarak Evan'ın tedavisi için bir yardım kampanyası başlatmak istedi. Bu durum Evan'ın hoşuna gitti ve o da orada bulunmak istedi. Doktorlar diş tedavisinin toplam bedelinin yaklaşık 8300 dolar olduğunu söyledi. Bu çok pahalıydı. Phil'in planı işe yaradı ve televizyon programı sunucusu Evan'ın tedavisini karşılamak için bir yardım kampanyası başlattı. Dünyanın her tarafından insanlar bu programı izliyor ve Evan'ın tedavi masrafları için bağışta bulunuyorlardı. İlk baştaki hedef 8300 dolar olsa da programa gelen yoğun ilgi sonucunda toplam 69.200 dolar para toplandı. Bu Evan'ı da ailesini de hem çok şaşırttı hem de oldukça rahatlattı. Nihayet Evan'ın da normal ve huzur dolu bir hayatı olacaktı. Doktorlar Evan'ın durumunun oldukça istisnai olduğunu düşünüyor. Tedaviden sonra bile 0,5 santimlik bir boşluk kalmış. Annesi tedavi için evi mortgage'a koymaya hazırlanırken Yeni Zelandalıların yoğun ilgisi bu aileyi oldukça sevindirdi.
Evan şu an ameliyatını oldu ve oldukça da mutlu. Ailesi de ellerine geçen fazla parayı benzer durumdaki diğer çocukların tedavisinde kullanılması için bir çocuk diş hastanesine bağışlamış. Aynaya baktıktan sonra Evan hem mutlu hem de şaşkındı. Kendisine bakmadan edemiyordu. Neyse ki Evan dişlerini yaptırdı ve okuluna geri başladı. İnsanların neye alınıp neye alınmayacağını düşünüp ona göre davranmalıyız.